Bihter Hanım merhabalar.
Merhabalar Dicle Hanım. Nasılsınız?
Nasılsınız? İyiyim, siz nasılsınız?
Çok sağ olun, ben de iyiyim. Çok mersi.
Arkadaşlarımıza tekrardan hoş geldin diyorum. Ben ne zaman infodan e, oturumu ben açsam daha doğrusu hep sesle alakalı bir sıkıntı oluyor. Siz gelmeden inşallah dedim sesle alakalı bir sıkıntı olmaz ama olmadı.
Ben onu duydum ama ben daha bağlanmadığım için size cevap verememiştim.
<laughs> Tekrardan hoş geldiniz diyorum. Ben şöyle genel olarak başlıyorum.
Hoş bulduk.
Böyle ne olmuş rakamları söyleyeyim. Çünkü bugün birkaç gelişme de yaşandı. Hep birlikte değerlendirelim.
Hı hı.
Dolar kuru on altı yetmiş dört seviyesinde hareket ediyor.
Tabii ki.
Euro on yedi kırkta. Euro dolar paritesinde bir miktar geri çekilme vardı. Ons altında zaten sizlere detaylı olarak konuşacağız. E, ciddi bir, aslında çok ciddi değil ama bir gerileme söz konusu. Yine Brent petrolde aynı şey geçerli. E, borsa tarafı acaba bir miktar yukarı yönlü hareket ediyor mu? Yine size bunu soracağım. Çünkü e, yaklaşık dört gündür arka arkaya böyle e, satışların olduğunu gördük. Amerika tarafına bakacak olursak S and P beş yüzde yaklaşık yüzde birlik bir düşüş söz konusu. Nasdaq tarafı sıfır nokta altmış dokuz, yine Dow Jones tarafında sıfır nokta altmış beşlik bir e, düşüş vardı. Amerikan on yıllıklarında da yine gerileme söz konusu. E, dünyanın gündeminde e, son birkaç gündür zaten NATO görüşmeleri var.
Resesyon.
Resesyon, evet, onu epey uzun zamandan beri konuşuyoruz ama en son NATO görüşmeleri vardı.
Hı.
İsveç, Finlandiya, NATO üyeliği söz konusuydu. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bununla alakalı açıklamaları oldu. Ama sanırım en sıcak gelişme bugün açıklanan asgari ücret zammı.
Asgari ücret.
Aynen, yaklaşık yüzde otuzluk bir zamla asgari ücretin neti beş bin beş yüz lira oldu. Şimdi ben genel olarak böyle piyasayı değerlendirmenizi isteyeceğim. Arkasından da detaylı olarak e, altını konuşalım, borsayı konuşalım istiyorum. Söz sizde.
Seve seve. O zaman ben e, globalden başlayıp böyle Türkiye'ye doğru bir geliş yapayım. Şimdi e, bu resesyon endişelerine gelecek olursak Nisan ayında Amerika'da enflasyon sekiz nokta üç olarak açıklanmıştı ve piyasalarda bu e, Fed'in Eylül ayında agresif faiz arttırımlarını sonlandıracağı ya da yirmi beş baz puanlık bir faiz artışı gibi öngörülmüştü ve bir rekor üstüne rekor kırmıştı. Fakat Mayıs ayına geldiğimizde sekiz nokta altı açıklanan enflasyon beklentilerin üzerinde kalınca piyasalarda bu bir şok etkisi yarattı ve piyasalarda sarsılmalar gördük. yetmiş beş baz puan masada yok diyen Fed yetmiş beş baz puanlık bir faiz artışı yaptı. E, tabii bu da piyasaları sarstı ve artan e, enflasyon A B D'nin büyüme beklentilerini aşağı yönlü revize etmesiyle e, piyasalarda resesyon endişesi oluşmaya başladı. Her ne kadar Amerika e, resesyon konuşmaları için erken dese de piyasa bu endişeyi fiyatlıyor. Zaten görüyoruz. E, bunun yansımalarını hem yurt dışında hem bizim tarafta da görüyoruz aslında. Dolayısıyla aslında orada resesyonun devam et, yani resesyon endişelerinin devam edip etmeyeceğini Fed'in uygulayacağı, devam ettireceği politikalarla aslında biz de göreceğiz. yirmi altı yirmi yedi Temmuz'daki toplantı biraz daha bunu bu bizim için belirleyici olacak. E, altın tarafına geldiğimizde tabii yine orada da Fed'e döneceğiz. Çünkü yine bir faiz artışı ya da agresif faiz artışlarının devam edeceği mesajı verilirse evet ons tarafında sert satışların devamını görebiliriz. Ama e, çünkü bu dolar endeksini yukarı çekecektir bir e, faiz artışının olması. Ama orada biraz daha güvercin konuşmalar yaşarsak o zaman e, onsa tepki gelebilir. Ama gram altın tarafında orada yükseliş beklentimiz devam etmekte.
Peki. Aslında sizin de söylediğiniz gibi geçtiğimiz yıl e, enflasyonun geçici olduğuna inanan bir e, A B D vardı. E, şimdi de resesyon için özellikle Yellen'ın en son konuşmasında ekonomistlerin aslında resesyonun e, çok da ciddi, o yani resesyon ihtimalinin çok da olmadığını e, ifade etti. Ama birlikte zaten göreceğiz. Aslında bütün dünya, e, İngiltere'de resesyon ihtimaline rağmen faiz arttırımına gitmişti. Bütün dünyanın gündeminde sizin dediğiniz gibi resesyon var. Bana sorulan en çok sorulan sorulardan biri. Şimdi arkadaşlar yazıyor aslında, görüyorum. Evet, asgari ücrete yüzde otuz oranında bir zam geldi ama zaten onu da konuşacağız. dört Temmuz Pazartesi günü bizim enflasyon rakamlarımız gelecek. Hem Haziran ayı hem de yıllık enflasyon rakamlarına bakacağız.
Hı hı.
En sonki enflasyon yeterince yüksekti. Şimdi yeni beklenen enflasyon için neler söylersiniz? Bir de acaba asgari ücretteki bu artış enflasyonu yukarı çekecek mi?
Şimdi önce pazartesi günkü beklentiyle başlayayım. Ee, şimdi artan tabii ki e, işte gıda fiyatları, e, emtia fiyatları e, üfeyi yüzde yüzün yüzde yüz otuzların üzerine taşıyacaktır. Bununla beraber enflasyonda da bir yüzde beşlik artış bekliyoruz biz orada. Hatta İstanbul enflasyonu açıklandı yüzde dört. Bunu öncü veri olarak kabul edebiliriz. Bizim orada Haziran ayı için yüzde beşlik bir e, beklentimiz var. Yıllıkta da yüzde yetmiş sekizlere tekabül ediyor bu.
Ee, şimdi tabii ki bu zam yeterli mi konusuna gelince aslında pazartesi günü rakam açıklandıktan sonra konuşmak daha doğru olacaktır. Ee, tabii orada bir kısır döngü olacak bu. Hani enflasyon artacak, asgari ücreti arttıracaksınız, o tekrar bir e, artışa sebep olacak. E, burada yine aslında piyasa e, ya bağlı hareket etmezseniz, yani bir bütün dünyanın faiz arttırdığı yerde bir faiz artışı gelmediği müddetçe belki bu kısır döngüyü yaşamaya devam edebiliriz. Ee, dediğim gibi yani asgari ücret zammının yeterli gelip gelmeyeceğini yine pazartesi günkü enflasyon e, rakamının açıklanmasından sonra konuşsak daha doğru olur.
Peki böyle bir miktarda dolara dönecek olursak siz hani ons altınla alakalı söylediniz, e, ons altında düşüş beklediğinizi fakat gram altının e, yukarı yönlü hareket edebileceğini tabii ki e, dolara bağlı.
Hı hı.
Cuma gününden önce dolar neredeyse on sekiz liralara yaklaşmıştı. Sonrasında Cuma günü akşam B D D K kararının açıklanmasından sonra e, birkaç gün önce on altı sıfır dokuzlara kadar gerilediğini e, gördük. Dolar kuru için neler söylersiniz? Yani yukarı trend başlayacak mı yoksa e, böyle bizim hep e, uzun zamandır konuştuğumuz böyle bir yatay bant vardı. Bunu biz on üç buçuklarda gördük. Sonra on beşlerde gördük bu yatay bandı. Şimdi aynı şey geçerli mi yoksa yukarı hareket başlar mı?
Şimdi şöyle, piyasada tedirginlik var ve piyasada tedirginlik olduğu müddetçe de insanlar e, enflasyona karşı e, kendini koruyabileceği alan arıyorlar. E, Fed'in uyguladığı bu sıkı para politikası karşısında güçlenen dolarla dolara yönelim zaten artıyor. Dolayısıyla piyasa tedirginliği azalmadığı müddetçe e, kur tarafındaki bu baskı üzerimizde devam edecektir.
Hı hı. Peki borsa tarafına dönelim. Bizim izleyicilerimizin en çok <laughs> merak ettiği taraf e, Borsa İstanbul tarafı. Aslında birkaç hafta önceye kadar biz böyle İsmail Bey'le yayın, yaptığımız yayınlarda da Yunus'la da Çağlar'la da hep böyle e, borsadaki rally'den bahsediyorduk. altı gün arka arkaya e, ciddi gün içi e, rekorlar kırıldı, kapanış rekorları kırıldı. Arkasından son üç gündür, e, hatta dört gündür e, böyle ciddi düşüş, ciddi düşüşler gördük.
Evet.
Şimdi herkesin en çok merak ettiği şeylerden biri bayram sonrası ne olacak? E, bir de acaba biz yükseliş trendine başladığımızdaki gibi yükseliş trendine girmeye başladık mı?
Düşüş trendine mi girmeye başladık mı?
Düşüş trendi şöyle diyeyim o zaman, düşüş trendi bitiyor artık böyle bir miktar daha yükselmeye başlar mı?
Başlar mıyız? Şöyle söyleyeyim, şimdi pazartesi günü tabii enflasyon, bayram öncesi insanlar nakite geçmek isteyecektir. Evet, bir miktar daha baskılı görebiliriz. Geçen, biz bu haftayı altmış günlük hareketli ortalamaların altında kapattık. Ve bu senaryoyu yaşadığımızda Rusya Ukrayna'ya askeri operasyon başlatmıştı. Biz en son bu senaryoyu yaşadığımızda.
E, aslında bunlar gerçekten dip seviyeler diyebiliriz. E, tabii bayram öncesi yine piyasa tedirginliği devam etmek devam edecektir. İnsanlar nakite geçmek isteyecektir. Ama bayram sonrasında e, ikinci çeyrek bilanço dönemi geliyor. Dolayısıyla ve biz e, ikinci çeyrek bilançolarını güçlü bekliyoruz. Bu bilanço dönemiyle beraber artık tepki alımlarını görüp bir e, alım fırsatı diyebiliriz. Buralardan bir yükseliş trendi başlar diyebiliriz.
Peki böyle özellikle e, hakikaten ciddi yükselecek dediğimiz sektörler var mı sizin iyi gördüğünüz? Özellikle yaz sezonu için sorayım. Çünkü genelde havacılık çok soruluyor.
E, aslında bizim de e, takip ettiğimiz e, sektörlerden havacılık sektörü. E, o zaman havacılık dediniz, ben havacılıkla başlayayım. Havacılık sektörü evet, çünkü e, uçaklardaki doluluk oranları pandemi öncesi seviyelere geldi. E, dolayısıyla bunların biz bilançolara yansımalarını göreceğiz ve havacılık burada e, güçlü duruyor. Buradan T A V takip listesinde olabilir aslında. Bizim de yine öneri listemizde olan hisselerden T A V'ı takip edebiliriz. Ee, onun yanı sıra tabii bu elektrikte e, marjların yukarı çekilmesiyle beraber e, Aksen'i takip edebiliriz. E, kura karşı e, güçlü iş modelinden dolayı Galata Wind'i yine e, takip edebiliriz. Yine bizim öneri listemizde olan hisselerden. Yani enerji sektörü ve havacılık sektörü aslında biraz ayrışacak gibi gözüküyor diğer sektörlere nazaran.
Hı hı.
Ee, bunun dışında e, bu resesyon endişesiyle birlikte demir çelik sektöründe biz çok sert satışlar görmüştük ve bu sert satışlarla beraber Kardemir'de ve Ereğli'de de yine ciddi Kardemir, Diyarbakır ve Ereğli'de ciddi e, satışlar görmüştük. E, ve hem Kardemir'de hem Ereğli için iki yüz günlük hareketli ortalamalarında bir destek buldu diyebilirim. Buralardan güzel tepkiler gördü ve burası artık onun için güzel bir destek noktası oluşturdu. Hem Ereğli hem demir çelik sektöründe bir tepki gelebileceğini düşünüyoruz ve Kardemir ve Ereğli'nin de işte Ereğli biliyorsunuz temettü verimliliği oldukça yüksek bir şirkettir.
Güçlü FAVÖK beklentisi, e, temettü verimliliğiyle Ereğli'ye tepki, ciddi tepkilerin gelebileceğini öngörüyoruz. Aynı zamanda Kardemir Diyarbakır'ın da e, Ereğli'yi takip edeceğini ve oralara güzel tepki alımları geleceğini öngörüyoruz.
Bankacılık sektörüyle alakalı arkadaşlarımız birkaç şey yazmışlar.
Evet. <laughs>
Bankacılık sektörü için neler söyler? İsterseniz böyle sektör sektör konuşalım.
Tamam, olur. Ee, şimdi bankacılık e, sektörü tabii en çok satış yiyenlerden biri bankacılık sektörüydü. Ama ikinci çeyrek bilançolarına baktığımızda e, gerek TÜFE'ye endeksli varlıklar, gerek döviz varlıkları sebebiyle biz banka e, tarafında aslında bilançolarında pozitifiz. Dolayısıyla bayram sonrası bankacılık sektöründe de yine pozitif hareketlerin e, yaşanacağını öngörmekteyiz. Aslında biz genel olarak BIST için pozitifiz bayram <laughs> sonrası.
<laughs> Süper. O zaman süper izleyicilerimiz için. Ee, hisse soruyorlar ama hisse konuşacak mıyız? Tek tek hisse bakıyor muyuz?
Yani şöyle, e, aslında hani yine sektör bazlı gidelim.
Nasıl yapalım? Ya da sizin konuşmak istediğiniz hisseler varsa.
Belki parakendecilik sektörünü de sormak isteyebilirler.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü parakendelik, e, bu parakende sektöründe biliyorsunuz bu e, zincir mağazalara gelecek cezalar korkusuyla bayağı bir satış yemişti ve enflasyon e, karşısındaki değerini bulamadı aslında parakendecilik sektörü.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla burada parakendecilik sektörüne de e, biz yine aslında ciddi alımların e, geleceğini, ciddi alım fırsatları oluşabileceğini düşünüyoruz. E, bunun için bu zincir marketlerde BİMAŞ'ı takip edebilirler. Yine bizim öneri listemizde olan şirketlerden. E, gıda sektöründen uzaklaşmak isterlerse eğer, e, oradaki hani bu regülasyon baskısı devam eder, riskini almak istemezlerse Mavi'ye takip edebilirler. E, bunun dışında e, siz isterseniz sektör seçin, onun üzerinden gidelim.
Aslında sağlık tarafına da bakabiliriz. Çünkü artık pandemi yavaş yavaş, e, gerçi birkaç gün önceydi sanırım. E, tekrardan koronavirüsle alakalı işte Eylül, Ekim gibi yeni bir dalga gelebilir e, dendi.
Evet.
Pfizer-BioNTech'in e, kurucularından. E, maymun çiçeği virüsü tekrardan.
<laughs> Gel, evet.
Evet evet Sayın Sağlık Bakanı tarafından ilk,
Ülkemizde bir vaka görüldü.
evet tam böyle kurtulduk artık, e, pandemi bitiyor, herkes rahatladı artık, insanlar daha iç içe derken acaba yeniden böyle bir şey olur mu e, konuşuluyor ama genel olarak aslında pandemiden e, kurtulduk diyebiliriz yani. Sağlık tarafı için neler söylersiniz?
Şimdi şöyle, orada e, Sağlık Bakanımızın da söylediği gibi Eylül'de hani bu maskelere tekrar dönülecek endişesinde hani artık korona bitti algısıyla hani hepimizi bir rahatlattı o cümleyle. E, ben çok hani çok koronanın döneceğini ve o bazlı sağlık sektöründe bir e, yönelim olacağını düşünmüyorum ama tabii ki orada yine ayrışan e, şirketler olacaktır. E, ama dediğim gibi hani Covid bazlı ya da pandemi bazlı tekrar bir e, geç, pandemide yaşadığımız gibi bir yönelim sağlık sektörüne beklemiyorum ama orada tabii ki ayrışan şirketlerimiz var.
Peki. Bu arada bir arkadaşımız Bihter Hanım size çok e, hayran demiş. Bir hanımefendi yazmış. Birikimlerimize birik, birikim kattık. Çok teşekkürler demiş. Gördüm. Okumadan geçemeyeyim. E, geçmeyeyim.
Çok teşekkür ederim.
Arkadaş, arkadaşlarımızdan genelde Gal- Galata Wind'i gördüm. Aslında siz de Galata Wind'e atıf yaptınız. E, isterseniz böyle bir miktar Galata Wind'i değerlendirelim.
Evet, doğru. Ee, şimdi Galata Wind e, dediğim gibi kura karşı, kur risklerine karşı e, çok başarılı bir iş modeli oluşturdu ve e, döviz bazlı gelir yapısı, e, kurdaki artışlardan, maliyetlerden etkilenmemesi sebebiyle bizim güçlü bulduğumuz şirketlerden. Dediğim gibi enerji sektöründe zaten biz bir e, öncelikli olarak hani pozitif ayrıştırdığımızda enerji sektörünü biraz hava, enerji ve havacılık sektörünü biraz daha önce tuttuğumuz için Galata Wind'i de içlerinden ayrıştırabiliriz.
Peki. O zaman ben yayını kapatmadan... Ha, buyurun.
Ee, heh, buyur, yok siz buyurun.
<laughs>
Bunun dışında ben hani e, ekstra birkaç şirket söylemek istersem hani şişedeki hızlı büyümeyi e, beğeniyoruz. Ki bir e, biliyorsunuz geri alımda açıkladı. Bu geri alım açıklamasıyla aslında biraz daha tam piyasa düşerken geri alım açıklamasıyla biraz daha yatırımcı dostu olduğunu gösterdi. Hem içindeki büyümeyle beraber şişeyi yine takip listelerine alabilirler. E, T A V'ı söylemiştim. E, cazip çarpanları ve geri alım fırsatıyla yine Arçelik takip listelerinde olabilir. E, söylemediğim e, hisselerden bu olabilir. E, bunun dışında e, T A V'ı zaten söylemiştim. E, Ereğli'yi yine söylemiştim. E, öncelikli olarak hani bayram sonrasında bu şirketler e, ilk takip listesinde yer alabilir diye düşünüyorum.
Peki bir arkadaşımız Tofaş'ı yazdı. Ben Tofaş değil de böyle genel olarak otomotiv sektörünü sorayım. Neler söylersiniz?
Ya tabii otomotiv sektörü biliyorsunuz e, biraz şu an zor gidiyor, biraz satış baskılı gidiyor. E, yakın e, dönemde de e, yani kısa vadeli dönemde de daha doğrusu bir toparlanma beklemiyoruz. Orta vadeye baktığımızda hem e, Froto için hem Tofaş için tabii ki e, bunlar çok güçlü şirketler. E, bilançolarında da e, güçlü e, beklentiler olacaktır. Ama kısa vadede düşünürsek şu an e, otomotiv sektöründen biraz e, daha e, uzak durabiliriz diyebilirim.
Beyaz eşyayı gördüm. Arkadaşımız Vestel'i sormuş. Biz genel olarak beyaz eşyaya bakalım.
<laughs> Tamam. Ya şimdi şöyle, e, Vestel'de e, ciddi satışlar e, oldu. Yani bayağıdır baskılı görüyoruz biz Vestel'i. Ama Vestel'in içeriğine baktığınızda Vestel oldukça e, yine güçlü bilançoya sahip, gerçekten e, güçlü bir şirket. Orta ve uzun vadede yine Vestel bence takip listesinde olması gereken e, hisse senetlerinden, zaten Arçelik'i söyledim beğendiğimizi.
Evet. Peki aslında ben soracaktım. Ee, belki yayının e, o bölümünü kaçıranlar olur. Yine sormuş olayım. Çünkü artık böyle adetten yayın yaptığımız herkese ben peki sizin en çok beğendiğiniz üç hisse, beş hisse diye soruyorum. Böyle tekrarlamış olayım. Bihter Hanım'ın en beğendiği üç hisse ya da beş hisse nelerdir?
E, tamam, o zaman birincisi TAV'la başlayayım. Hem biliyorsunuz bu e, Antalya'daki e, havalimanını e, içeriğine katmasıyla beraber. E, ben birinciye TAV'ı koyuyorum. İkinci olarak şişeyi, özellikle bu geri alım programını açıklamasının ardından şişeyi ikinci sıraya koyuyorum. E, içlerinde söylemedim ama Tüpraş'ı gerçekten çok beğeniyorum. Birçok e, kurumun da orada e, hedef fiyatları var. E, yukarı yönlü hedef revizasyonu var ve al tavsiyesi var. Dolayısıyla Tüpraş'ı biz de çok beğeniyoruz ve Tüpraş'ı e, ekliyorum. İlk üç hissemi söylemiş oldum böylece.
Süper. Ağzınıza sağlık. Tüpraş, İsmail Güner'in de favori hisselerinden. Her sorduğumda mutlaka Tüpraş'ı e, duyuyorum.
<laughs> Kesinlikle Tüpraş'ı çok beğeniyoruz. Ben birinci sıraya tava aldım. Belki orada ayrışabiliriz.
<laughs> Tamam. Ağzınıza sağlık. Sizle yayın yapmak çok keyifliydi. Çok çok teşekkür ederim.
Benim için de çok keyifliydi. Ben teşekkür ederim.
İnşallah tekrardan e, yayın yapma şansımız olur, olur diyorum.
Umarım.
Tekrardan ağzınıza sağlık. Bizi izleyen herkese de çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.